Merhabalar, iyi haftalar. on dört Aralık haftası için sevgili yay burçlarına, sevgili burçtaşlarım, yaydaşlarım. Evet, dört tane tarot kartı seçtim bizler için. Bakalım mesajlarımız ne olacak? İnanır mısınız? Tam bizlik kartlar çıktı sevgili arkadaşlar. Spiritüel yanımız, bilinçaltımız, e, yani bilinmeyene doğru bir merak aslına bakarsanız tam da güneş tutulması bu hafta biliyorsunuz e, yay burçlarında oluc, yay burcunda olacak ve tüm yay burçlarını da çok e, etkileyecek bu durum tam bir yıl etkisini sürdürecek olan bir güneş tutulması var sevgili arkadaşlar. İnşallah hepimiz için hayırlı olur. Şimdi bakın denge kartı çıktı sevgili, sevgili arkadaşlar. Ee, aslında biraz sakiniz, ölçülüyüz, ahenkliyiz, uyumluyuz. Erdemli bir yanımız fazlasıyla var bu hafta. Her şeye anlayışlıyız, dinleyiciyiz, bekleyeniz. Ee, sakin bir şekilde, barışçıl bir şekilde, dingin bir şekilde, özenli bir şekilde e, dengelemeye çalışıyoruz bu hayatı, duygularımızı, yaşamı, e, gerçeği, e, bu dünyayı, e, gerçek dünyayı hani çok böyle harmanladığımız bir hafta. Bilinçaltımız çok yoğun çalışacak sevgili arkadaşlar. Evet, güneş tutulması bazılarımızın rüyalarını tetikleyecek olan e, mesajlı rüyalar, not etmeyi sakın unutmayın bu hafta sevgili arkadaşlar. Bir yıl içerisindeki olan e, gelişen olayları muhakkak mesaj verecektir diye düşünüyorum. Bilinçaltımıza ineceğiz bu hafta sevgili arkadaşlar. Hayal gücümüz olsun. E, bazı tuhaf rüyalara da işaret edecektir. Belki düşsel deneyimler yaşayacağız. Bilinmeyene doğru çekim hissedeceğiz. Arkadaşlar meraklı tavrımız e, olacaktır diye düşünüyorum. Bu arada bu hafta çok mistik bir hafta geliyor bana. E, hem çekiciliğimiz var insanlara karşı, e, hem de böyle e, uyanma enerjimiz, farkındalık enerjimiz de yüksek olacak arkadaşlar. E, bazı e, bencil tavırlarımızı, hani bu yay burcunun biliyorsunuz e, biraz ateş elementinde ego vardır, kibir vardır. E, bazen böyle abartır, farkında olmaz. E, bu gölge tarafını bu hafta bir böyle bir muhafaza etmeye çalışalım, farkındalıklı olmaya çalışalım, ahlaklı o e, ahlaklı, etik davranmaya çalışalım bu hafta sevgili arkadaşlar. Ee, çok dediğim gibi sevgili yaylara mistik bir hafta geldi. Kartlar da o yönde ilerliyor. Evet, ben güneş tutulması enerjisi diyorum bunlara. Evet, çalışan yaylar İş hayatınızda bazı mağduriyetler söz konusu, beklediğinizi alamamakla ilgili üstleriniz, amirleriniz ve patronlarınızla alakalı e, tavırlar biraz kırıcı, yıkıcı gibi duruyor. Yani hak, et, hak ettiğinizi alamamak gibi konular gündemde olabilir. E, aynı zamanda çalışmıyorsanız bile arkadaşlıklarınızdan yana mağduriyetleriniz, iyi niyetinizin kullanılması gibi, e, yani destek yerine köstek olunan, farkında olmadan zarar veren insanlara da işaret e, ve zorba insanlara da işaret. Hani böyle niyetleri sert olan, katı olan insanlara da işaret, duygusuz e, yöneticiler de olabilir keza. Duygusuz bir eş, duygusuz bir patron e, olarak da hani yorumlamak isterim. E, kılıçlar mücadeledir ve yenilgiyi anlatır. Geçmişte hangi konuda yenilgi yaşadıysanız yine o kişinin atağa çıkacağı bir hafta olarak da yorumlayabilirim sevgili yaylara. Evet, ben e, denge kartının en başta çıkıyor olması aslına bakarsanız e, ölçülü davranmamız gerektiğini, e, dengeli davranmamız gerektiğini bize aslında bu hafta vurguluyor sevgili e, yay burcu, yaydaşlarım, burçtaşlarım. Hadi bakalım, inşallah güneş tutulmasıyla birlikte bir yıllık güzel, e, pozitif gelişmelere açık olacağımız bir hafta ve bu haftayı da çok mistik geçireceğiz. Dikkatli olun, mesajları not alın.